Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Coraline'ın obisinden kaçıyoruz. Coraline kimdir, nedir, niçin vardır bilemem. Bilmiyorum. Ama yanımda tatlış mı tatlış ikizimi Eylem'i görüyorsunuz. İkizim burada. Üçüzüm nerede? Eylem, üçüzüm nerede? Neyse o uyumaya gitmiş arkadaşlar. Okulu var yarın. Yarın okulu olduğu için uyuyacak. Şimdi biz Coraline'ın... Şu Coraline mı lan? Şu bebek. Ana! Kız oyuncak bebek ya bu. Bakayım şuralarda neler var böyle. Aa, çok değişik şeyler var. O zaman gidelim mi? Hadi bakalım Eylem, gidelim burada. Gel ikizim gel. Arkadaşlar, burada da işimiz var bizim. Şöyle gidiyor muyuz o tarafa doğru? Arkadaşlar evet, Coraline'ın evine girmiş bulunmaktayız. Biraz önceki salonun aynısına geldik. Niye burada böyle bir şey var? İki tane anahtar bulacakmışım. Nerede ki bu anahtar? Buralar açılıyor mu? Açılmıyorsa niye buraya bunu koydunuz? Kız buldun mu? Anam bu kim ya? Sen kimsin? Abi hiçbir şey anlamadım. Anahtarı nereden bulacağımı da anlamadım. Bunlar oyuncak ya. Ay kapıyı suratımıza kapattı. Arkadaşlar hemen üç tane anahtar bulmamız gerekiyor. Nasıl bulacaksak bulacağız bunu. Bu anahtarları bulmalıyız. Bir şey aldım. Acaba bu ne? Aa, arkadaşlar sağlık şeysiymiş. Sağlığımızın geri getiriyormuş sağlığımızı. Bir şey daha aldık. Çözeceğiz oyunu inşallah. Bir anahtar yok ki ama ben böyle bütün çekmeceleri açacağım mı? Orada bir zaman vardı. İnşallah o zaman dolunca bir şey olmuyordur. Bu çekmecelerde anahtar manahtar yok. Hep bizi burada kandırıp oyalamaya çalışıyorsunuz ya. Arkadaşlar bu Coraline'ın hikayesini bilen var mı? Aa bir dakika, şurada bir şey gösteriyor. Aha! Enektar! Enektarı aldım. Aa karıncalar burada. Aa bu da baba karınca galiba. Aa bak bir şey daha bulduk. Karıncaların karnı açılıyor. Çok garip. Neyse, enteresan olaylar oluyor. Buradan da böyle bir şeyler alıyoruz. Üç tane anahtar bulamadık ya anahtarları. Aha. Aha. Vallahi buldum, bir tane buldum sonunda. Niye karardı burası? Şundan bir tanesini açtık galiba. Ay ay. Ay bir dakika. Ay bir dakika, ben bunu bilmiyordum. Sen kimsin lan? Oğlum. Bak git. Abi gelme abi gelme. Gelme ne olur gelme. İmdat. İmdat. Bu kim bilmiyorum bile.
Tanımam etmem, arkamda biri var. Coraline mı ya bu? Lan abi bitmiyor gel. Allah Allah. Bu odalara girebiliyor mu bu? Arkadaşlar. Ne zaman bitecek? Coraline bitmiyor gitmiyor ya. Çabuk açıl çabuk. Hah, sonunda açıldı arkadaşlar merdiven. Zaten ben bir şey yapmasam kimse yapmıyor galiba. Eylem nerede? Kanka neredesin? Canım kardeşim. on iki saattir seni bekliyoruz. Hadi gidiyoruz. Bu kim ya? Evimizde garip garip tipler var. Ne yapıyorsun ya? Sanatsal içeriklerle yürüyor. Ne dediğimi ben de anlamadım. Şimdi ne yapacağız? İkinci kat. Hayaletin gözlerini bulacağız. Hayaletin göz... Bu ne? Bir şey geldi. Sen kimsin? Canım. Kedi aldım. Vallahi kedi aldım ya. Şimdi bir hayaletin gözlerini bulacağız arkadaşlar. Nereden bulacağımızı bilmiyorum. Ama bulacağız. Bir şekilde bu hayaletin gözleri vardır diye düşünüyorum. Açıl bakayım susam. Hayaletin gözleri nerede ya? Nerede bu hayaletin gözü? Nerede karınca? Nerede? Yediniz mi ya? Aa bu ne? <gasps> Arkadaşlar hayaletin gözünü buldum. Vallahi buldum. Şimdi ne yapacağım ben bunları? Oo, geliyor. Geliyor da gene geliyor da ben bunu nereye götüreceğim ya? Hemen benim şunları bırakmam lazım. Bakın yeşille gösteriyor sanırım. Burası ne böyle? Arkadaşlar çok garip bir yere geldim. Burada bir sandık var. Aa! Aa! Bu sefer değişmiş. Ay ay bir dakika bir dakika bir dakika. İmdat. Ben ölmüyor muyum ya? Ölümsüzlüğümü mü ilan ettim ben? Milyon tane hayalet gözümü toplayacağım ben şimdi. Ah! Kardeşim gel. Gel canım kardeşim. Ben ne yapacağımı bile bilmiyorum canım kardeşim. Evet arkadaşlar bir tane daha hayalet gözü topladık. Ay. Bu kadın beni bırakmıyor. Bir canavara dönüşüyor arada. Şu taraftan bir yere koymam gerekiyor galiba benim bunları. Şurada da bir yer gösteriyor. Bu ne? Bu ne? Bunu aldım zaten. Ay Cor- Coraline, Coraline. Coraline sen ya. Bıktım senden. Merdivenden aşağı iniyoruz galiba. Hemen inelim de şunu bir halledelim de artık. Bitsin bu işkence. Hah, geldik arkadaşlar. Buraya koyacağız diye düşünüyorum. Aha. Ne oldu? Aa, ben hayalet bebeği serbest bırakmışım. Buna ne oldu ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Şuna mı üç tane kedi atın diyor. Buna mı atmam gerekiyor benim bu üç tane kediyi, anlamadım. Ee, nereye gitti kediler? Kediler. Kediler gitti galiba. Benim yine bir kedi bulmam gerekiyor. Arkadaşlar benim bu adama ben kedi attım biraz önce. İşe yaramadı. Şimdi ben gene bir kedi bulacağım. Kedicikler gelin. Şu adama bir daha bir kedi atalım. Ne oldu? Bu yürürken mi atmam gerekiyor benim bu kediyi ya? Gel bakayım bana doğru gel. Arkadaşlar bizim buna atmamız gerekiyor galiba kediyi, anlamadım. Deneyeceğim de kaçıyor ya. Aha, atabildim mi? Başardım mı? Bir tane daha atayım. Neredesin? Kaçma. Arkadaşlar bir tane daha attım. Şimdi bir tane daha atıyorum. Aha, bakın nasıl saldırıyor kedi. İyi de kaç tane daha atacağız ya biz buna? Bir tane anahtar bırakmış. Onu toplamamız gerekiyor. Evet, aldık. Arkadaşlar gizemli kapıdan çıkmamız gerekiyor şu anda. Gizemli kapı nerede bilmiyorum. Aa, salonda bir yer vardı. Orası olabilir mi? Benim kardeşim nerede? Şu manyak adam da ben bakmayınca bana saldırmaya çalışıyor. Benim kardeşim nerede acaba ya? Ay, salonu bulamıyorum. Salon neredeydi? Benim acilen salonu bulmam lazım. Burası gizemli kapı olabilir mi? Yok, değil. Kardeşim gel bak, buldum. Anahtar elimde. Koş. Gel, salonu bulmamız lazım. Aha arkadaşlar kapıyı buldum. Kapıyı buldum vallahi, on saatte bulamamıştım. Şimdi bulduk galiba. Nerede şimdi, gösteriyordu kapıyı. İşte kapı burada. Galiba şu tarafta. <gasps> Buldum mu? Buldum mu kapıyı? Ya gene bulamamışım. Bu kapı nerede ya? Sinirlerim bozulmaya başlıyor. Zıkkımın kökü kapısı yok. Yok, ortada yok. Aha arkadaşlar gizemli kapıyı sonunda buldum. Burada kapı mapı da yok ama. Neyse açtık. İşte burada. İşte içeriye girebiliriz. Gizemli kapıdan gidiyoruz. Benim ikizim nerede? İkizim gelsene. Gizemli kapıdan gidiyorum ben. Bu adam bana vurup duruyor. Neyse benim ikizim gelir herhalde. Hadi bakalım arkadaşlar, çok bakınca hipnoz edebiliyor insanı. Hop. Hadi gidiyoruz bakalım. Gittik. Aha arkadaşlar kaçmayı başardım. Yalnız neredeyse bütün odaları keşfetmişim arkadaşlar. Evet, benim gördüğünüz gibi ikizim de kaçmayı başardı. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İkizimle oynadığım Coraline obisini beğendiniz mi arkadaşlar?
Bu Coraline'ın hikayesi ne acaba? Gerçekten merak ediyorum. Bunlar anladığım kadarıyla arkadaşlar böyle bezden yapılan bir bebek. Ama ne hikayesi var? Nasıl bir şey onu bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Ve beğendiyseniz bol bol like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öptüm, öptüm. Bay bay. Bu arada bana yardımcı olan Eylem'e de çok teşekkür ediyorum. Bir de benim üçüzüm vardı da o şimdi uyuyor arkadaşlar. O yüzden gelemedi. İkizimle yola devam ediyorum gördüğünüz gibi. Çok tatlı bir kız ya. Aynı ben. Ne kadar da tatlı. Siz de çok tatlısınız. Abone olmayı unutmayın.